Üçüncü bölümün ikinci dersindeyiz ve şimdi yine bel bölgesi ve karın bölgesiyle çalışmaya devam ediyoruz. Bu hareket özellikle karın bölgesinde çapraz bağları, çapraz kasları çok iyi çalıştırıyor. Bir bakalım nasılmış? Hareketin kendisini göstereceğim önce, sonra detay vereceğim. Yanlara doğru seyahat ediyorum. Karın kaslarını iyice içe çekiyorum. Bakın detayında şöyle bir şey var. Kalça kalkıyor ama aşağıya doğru bırakmak yerine bu defa sanki burada bir sandalye var da popomu üzerine yerleştiriyorum gibi bırakıyorum. Ve dikkat, göğüs nerede kaldı? Göğüs sol tarafta sabit kaldı ve son noktada çekiyorum. Bir daha bakalım diğer tarafa. Kalçayı kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Göğüs kafesi serbest ve burada sabit. Şimdi sandalye var burada. Poponu üzerine yerleştireceksin. Uzat, uzat, uzat. Çapraz kaslar çalışıyor. Bırak ve geç. Wow. Çok iyi çalışıyor. Şimdi bir bakalım harekete tekrar. Kaldır, geç. Kaldır, uzatarak geç. Diğer taraf. Nefesler devamlı aksın bu arada. Bir püf noktası vereceğim. Harekette çok zorlananlar için sağ ayağınızı alın, iyice açın ve şuna çalışın lütfen. Kalçayı kaldır, bırak. Bak basıyorum ve hiç dizimi bükmüyorum. Kaldır, bırak. Buna iyi çalışırsan devamı gelecek zaten. Diğer tarafı gösteriyorum. Kaldır, iyice sıkışıyor bu bölge. Çok iyi de inceliyor ayrıca belin bu hareketle. Kaldır, bırak. Bu harekette tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere.